Dur bakalım 0. Bakalım televizyonda ne anlatılacak. Televizyon beni yenebileceğini düşünüyorsun diyor. Oldukça acınası diyor. Sonra seni kendi ortamdan kaldırmak zorunda kalacağım diyor. Ha ha ha. Öf, tipe bak ya. Şu tipe bak. Ay hepimizi öldürdü lan. Ayıp abi ya. Aa öldürme, tamam tamam. Kaç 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 abi kaç abi. Yanlışlıkla E'ye basıp duruyorum ya. Tekmeledi adamı. Şu an bekliyoruz. Saldırmıyor. Ama biz yine de kaçalım. En köşeye alalım. Bana doğru geliyor. Tekmeledi adamı, uçurdu. Rol yapmamı istiyor. Bomba koydu. Bir tane daha bomba koydu. Hepimiz öldük. Ölmesi için ne yapacağız ki? Oo, oo. Beni tekmeleyecek. Evet, tekmeledi. Kaç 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 kaç. Olga ne yapıyorsun ya? Bir tek ben mi varım burada? Git şunlara saldır. Bana değil. Tamam. Bir tek ben yokum burada abiciğim. Tam bombanın üzerine düştüm. Bir tek ben yokum yani. Onu patlattık herhalde. Evet. Şimdi en son kaçmaya çalışıyorum. Oo, adamı kameraya tekmeledi. Kaç kaç. Ya bir tek ben mi varım burada ya? Git. Aha bir şey çıkardı. Taramalı tüfekle. Aa, olmadı abim bu. Ölmemek gerekiyor. Tamam. Ortaya geldi şu anda.